Tarık?
Selam.
Hocam altı milyon dolarlık adam diye bir dizi vardı, hatırlıyor musun? Sen daha büyüksün. yirmi milyon dolar.
Sen de mi gördün?
Herhalde. Yalnız Güzide fena bastırmış ha. yirmi milyon doları ortaya çıkarmak büyük iş.
Resmen savaş açtı bana. Elmas Heves'le anlaşmış.
Elmas Heves mi? Şu bildiğimiz Elmas Heves. Boşanma avukatı.
Evet.
Oo, fena olmuş hocam. O kadın fecidir. Donuna kadar almadan bırakmasın.
Yalnız hatırlatırım, ben de Tarık Yenersoy'um. Böyle benden bir şeyi koparmak kolay değildir, bilirsin.
Doğru. Onu unutmuşum. yirmi milyon dolar servet yapana kadar karda yürümüş, iz bırakmamışsın. Bunu ben bile tahmin edemezdim. Hocam bir şey soracağım. Bu kadar parayı Güzide'den nasıl sakladın?
Ne kazanıyorsun diye sormadı ki.
Sorsa söyler miyim?
Elbette söylemezdim. Güzide'yi biliyorsun. Şaibeli şirketlerle ne işim var diye başlardı. Yaptırmazdı ki. Maliyeyi bile ihbar edebilirdi.
O yüzden söylemedin yani.
Elbette o yüzden söylemedim tabii.
Peki, son soru. Nasıl keşfettin?
Güzide falan keşfetmedi. Onun aklının ucundan bile geçmezdi öyle şeyler. Sezai denen fırsatçı dedikleri kesin, kesin o ya.
Ha, şu Güzide'ye yanık olan Avanoslu.
Ne yanık falan ya? Nereden çıkarıyorsun ya? O bizim okuldan arkadaşımızdı.
otuz yıl sonra ortaya çıkan bir arkadaş. Oylumun her işine koşturuyor. Güzide'ye destek oluyor. Niye?
E, arkadaşlıktan. Aynı evde oturuyorduk biz ya. Yanık manık yok öyle bir şey ya. Nereden çıkarıyorsun?
Tamam hocam, öyle olsun. Ben yanlış yorumlamışım demek ki.
Şimdi bir mesaj yaz Yeşim.
Açmıyor. Ne mesajı yazacağım Burcu?
E anlat işte durumunu. Kızım kayıpta. Onun bir sürü adamı vardır, bulur.
Yok yok şimdi Murat'a söyler, Murat bana kızar, yok boş ver. Hanımefendi çok çok pardon. Ee, benim kızım kayıp da onu arıyorum. Hiç görmüş olabilir misiniz?
Yok, ben görmedim.
Teşekkürler.
Gel şu parka bakalım Yeşim bir de.
Şunlara bir göz at. Yarın itiraz edeceğiz çünkü.
Hocam hukuk işleri senin için tamamsa benim için de tamamdır.
Tamam.
Yeşim ne durumda?
Yeşim.
Hı. Fena kündeye getirdi seni ha. Kapkaç olayları falan. Oscar'lık oyuncuymuş. Konuştun mu?
Konuştum da akıllanmıyor ki. Şimdi de Öykü kayboldu diye bir numara yapıyor.
Öykü mü kayıp?
Yok canım, kayıp falan değil. Bunun bir komşusu var, Burcu denilen bir kadın. O dolduruyor. Hep onun aklı o.
E çıkarı ne bu kadın?
Velayet davasının hakimi Güzide.
Ha, anlaşıldı.
Yeşim'le de bitirdim. Artık bu son yaptıklarından sonra tahammül edemem. Şartlar uygun haline gelsin, Öyküyü de alacağım elinden. Görsün bakalım Tarık Yenersoy'a oyun oynamanın ne demek olduğunu.
Her iki tarafta savaşacaksın yani. Bir tarafta Güzide ile diğer tarafta Yeşim'le, öyle mi?
Hazırım ben, hazırım. İkisine de öfkeliyim, ikisine de.
Başarılar o zaman hocam. Ne diyeyim?